Ne?
Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle babam ve kardeşimle Fortnite oynayacağız. Nereye atlayalım baba?
Abi dediğim yere atlayalım.
Oğlum niye hemen atlıyorsun? Atlama işte ya.
Abi İsrail.
Oğuzhan şey, şey karar vermeden atlanmaz Ozan.
Karar vermedik daha, atlama hemen. Hemen atlıyorsun ya.
Atlamayın yan yana. Oğuzhan bize doğru gelsen.
Elimizdeyim.
Abi.
Tamam alır.
Aha ben de. Ya abi ne yapıyorsun?
Ne var o? Allah.
Silahım yok. Silah arıyorum.
Ya geber geber. Gel lan.
Ya benim bir taktiğim var.
Açın açın. Öldür şunu hadi.
Hayır.
Geber.
Oo, oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi şu an.
Tamam tamam. Öldür.
Ya hayır ya. Öleceğim ben.
Allah buraya. Başlasın.
Aa, başla sen.
Madalyonu kim aldı? Madalyonu kim aldı? Ben bir tane silah aldım.
Neden sen?
Can var ya tek.
O da niye şunu alıyorsun?
Lan tek bu vardı, tek bu vardı.
Lan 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 lan.
Oy.
Hadi. Gel. Ya sen de bir geber ya. Gel gel. Abi gel.
Olsun. Ben kaç aldım?
Gel baba. Üst kata gelsene baba. Adam var.
Geldim.
Şunu aldım baba.
Gel bak lan abi.
Aldım.
O da niye alıyorsun sandık?
Babam aldı.
Ya yapmasana o şunu.
Huu.
Adam var, adam var, adam var.
Baydım.
Nerede? Giderim. Öldü. Abi yanmasana.
Kimi niye çalıyorsun?
Baba gelin gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Oradaki kasadan silahlar çıkıyor zaten. Onu alalım.
Abi bana pompalı lazım.
Orada tamam bir dur. Allah Allah, hemen silah şey yapma. Altın altın pompalıyı aldın ya sen.
Ozan, Ozan gel. Geliyor mu Ozan?
Abi. Nereye baba?
Tamam tamam gel, gitmişsin oğlum. Gel bak orada var gel.
Baba Oğuz'a söylesene. Boşun altın pompalısını aldı. Daha silah istiyor pompalı.
Ya abi.
Ya burada pompalı var gel. Oğuz geliyor mu gidiyor mu arkadaş ben anlamadım ki ya.
Ben gidiyorum tamam. Ben de oradakini gideceğim.
Tek başına gitmiyorsun Ozan. Biz bir takımız. Baba hadi gel ya. Tek kalma.
Geliyor oğlum.
Baba al.
Gelir.
Baba orada altın pompalı var, al.
Oğuz yardıma gelsen.
Abinin yanına koş. Oğuz üstüne adam uçuyor dikkat et.
Abi bu adam yok ki. He. Gel lan buraya. Gel ben sana. Oy!
Gelin lan. Gelin lan. Geber lan.
Yap!
Oğuz.
Bütün silahları alma abi.
Oğuz bir dur da. Yapım yok. Yapı alıyorum adamları.
Kiti bas hemen. Sen kiti bas. Boşta sıra.
Tamam bakacağım.
Aha.
Dur bak gel buraya. Bir enerji basayım. Gelin gelin buraya.
Ben basıyorum elli bir.
Oğlum geri al ben basayım. Gel gel gel.
Ha o mu var, tamam.
Gel gel.
Eyvallah.
Sonra oraya gidecek ya. Bütün silahı alacak. Bir tane sana, bir tane sana.
Oğuz al. Hadi oyna.
Gelin baba şuradan geçin. Buradan geçin.
Benim yapım sıfır adamlardan toplarım ben.
Adam değil de bir şey var orada. Adam yok da baba, bir şey var orada.
Tamam.
Silah mı ney mi?
Gelin baba buradan.
Yürüyoruz abi. Hayır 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 hayır.
Burada araba var. Arabayı alın isterseniz.
Tamam hadi.
Orada araba mı var? Kısaca ben ineyim babacığım.
Bu adam orada. Orada bir mi oluyor?
Adam var. Abi yardım et sen.
Burada da adam var.
Gel abi gel. Gel abi gel abi gel.
Arabayla geliyorum ben. Basıyorum. Ay.
Babayı da al Oğuz.
Geliyor. Abi babam yanında ya.
Bak geliyor baba.
Baba. Abi gel üste bin. Hemen aç abi, tamam mı?
Oğuzhan açılması uzun sürüyor.
Abi
Ne yapayım? Allah Allah. Baba.
al baba.
Sağ sağ.
Ha, al al iki tane. Aşağıda mega kutu var. Oy roket.
Oğuz altın pompalıyı bana ver bari.
Al abi. Çıktı.
Baba.
Al abi al. Baba roket istiyor musun?
Yukarı tek başına gitme.
Gitmiyorum. Adamlar orada.
Baba gel. Aa, çok alan geliyor.
Oha oo. Ya sen nasıl?
Abini al abini al.
Abi gel gel gel. Hayır hayır. Abi biniyorsun.
Gel gel yürü.
Baba yürü diyor. Oy! O nasıl araba? Onu takip ediyorum. Arabaya bindim. Yardım edin. Abi.
Gel burada. Buraya girdi, buraya girdi.
Nerede? Nereye?
Buraya girdi büyük ihtimalle. Eee, nerede bu?
Ya yokmuş abi ya. Bot var. Buradan da alışveriş yapabilirsiniz. No.
Bunun tepesindeyim ben.
Botu öldüreceğim ya. Adam!
Bayağı az canı azaldım, öldür. Ha.
Buldum adam.
Bu bak, bak şu bota sıkma ikide bir.
Adam vuruyor. Adam mı? Hayır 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 hayır. Medkit'in olanı verme.
Yok.
Aa, orada medkit var mı baba? Bedavadan.
Metin bana bak gel.
Baba bastım canımı bastım. Ay baba sen de al baba.
Baba arka. Arkamdan gel.
Baba hemen geliyorum, ben giderim gelirim. Baba gelecek mi?
Arabama geliyorum ben sen git.
Baba al.
Geliyorum ben.
Basıyorum baba. Hmm.
Adam.
Aa durun durun.
Hemen geliyor. Gel. Gel. Öldürdüm. Al baba.
Sizin arabayla yanınıza geliyorum.
Bak buraya gel.
Huhu.
Adam orada.
Geliyorum.
Bana niye bırakmıyorsun abi silah?
Ya Oğuz abi silah. Adamlar açmış. Ne yapayım ben?
He.
Nerede? Hayır lan.
Bindim arabasına.
Burada adam var, gel gel gel.
Adam mı var?
Evet.
Geliyorum. Nerede baba?
Nereye gitti bu?
Baba nerede?
Gel.
Yok. Hmm, baba gelin şuradan, adam sesleri geliyordu.
Geldi.
Baba Allah.
Gördüm. Oğuz beni ittir arkadan.
Uçtuk abi şu an. Değil mi baba? Adam abi bana sal, bana sal, benim ben gördüm önce. Hadi bana öldüre.
Oğuz burada.
Abi. Abi kim sıkıyor? Abi ne biniyorsun arabama ya?
Oğuz, Oğuz adam var. Baba arabanın üstüne gel, adam var.
Bende var.
Ha tamam.
Arabanın üstüne geleceğim, bekle. Bekle.
Ya Oğuz bir şuna.
Ya abi. Adam yok abi.
Adam sessiz. Gördüm.
Gördüm, burada da adam var.
Evet orada.
Ben yaptım o küfürü abi. Kilimi mi sal abi be? Ya. Abi adamı öldüremedim ya.
Oğlum takım halinde boş.
İşte. Oğuz gel şuraya. Baba gel. Adamlar geldi.
Geliyorum.
Gel.
Roketimle. Dondur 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 dondur. Nerede de? Adam pro mu?
Lan.
Ya adam.
Orada. Orada çabuk.
Hayır. Bana kalıyor.
Abi şurayı kır babam. Canladır canladır.
Ozan dur. Adamı öldürelim.
Abi.
Bir dakika.
Bu kadar.
Süper.
İşte bu. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Oyun Devesi görüşürüz. Diyelim.